Peki şimdi o döneme baktığımız zaman hemen hemen her yıl bir hükümetin değiştiğini görüyoruz. Yani çok da fazla istikrar yok o anlamda. Tabii darbelerin yaşanmasında bu durumda sadece askerlerin suçlu olmadığını söyledik. Hiç mi siyasilerin suçu yok? Onların parmağı yok bu işte.
Elbette baktığımız zaman o zaman görüyoruz. Refah Yol hükümeti vardı mesela. Maalesef o zaman Doğru Yol Partisi içerisinden 10-11 milletvekilini ikna ettiler. Silahlı kuvvetler yapmış olduğu bu çalışmadan dolayı. Ve o zaman milletin kendi reyiyle seçmiş olduğu o iki tane partiyi, Doğru Yol Partisi ve Refah Partisi vardı. Onlar bu şekildeki pazarlıklarla alaşağı edildi. Onun yerine bölük pörçük dediğimiz o zamanın diğer siyasi partilerinden Demokratik Sol Parti, Anavatan Partisi, CHP'nin desteğiyle millete rağmen böyle bir iktidar kuruldu. Dolayısıyla bunun içerisinde de siyasetin de rolü var. Yani siyaset o demokratik dik duruşu gösteremedi ve neticede silahlı kuvvetler de bu demokratik dik duruşu gösteremeyince kendi iradesiyle kendisinin görüşüne uygun hükümetin kurulmasını sağladı.